Kaçak gittim sen de.
Oo, selamünaleyküm muhtar, ne haber ya?
Aleykümselam. Hoş geldin. Nereden böyle ya?
Ya şurada mantara gittiydim. yirmi otuz tane falan anca buldum.
Ee?
Onda gel.
Hani muhtar yasaklamış diyorlardı.
Ya sus, sesini çıkarma, biz kaçak gittik. Muhtara kalırsa bizi iki adım e, şey attırmayacak ya.
Nereden buldun? Ke Kemik haberi mı?
Ya şeyden buldum bunu. E, köprü başının üst tarafından. Gelin haberi yok.
O uzaklara gitme ya. Ne yapıyorsun ya? Aklın başında mı senin? Ne işin var orada senin?
Ya hiç sorma ya. Bakalım dedim, e, keli bir haberdar edelim bakalım.
Gel baltaya alırsa eline, eline. Bütün işine gider.
Onun enişte, eniştesi vişnelerin dallarını hep kesmiş.
Musa'yı gördün mü Musa'yı? Adam elinde baltayla geziyormuş.
Aa, vişne dalı da vardı. Geçen gördüm de. Dedim nereden kestin falan dedim. Kelin oradan falan deyip duruyor. Bilmiyorum. Dalga mı geçiyor bilmiyorum. İşte.
Nereye geldi belli ki?
Allah.
İyi kim o şapka?
Oo, bir gel bak. Acayip ya.
Şimdi Yüksel de köye geliyormuş.
Hı.
Hı hı. Sokmayacağım. Gitsin vakıfa gitsin. Geliyorsun köyüne.
Ya ne o işi varmış burada ya şimdi. Buradan transit geçsin ya. Arakazı da vermesin ha. Geçsin buradan transit.
Ben bilmiyorum. O, köye uğrama dedim, vakıfa git dedim.
Öyle.
Kayınpederin oteli yapmış, adam işim geliyor diye bağır bağır bağırıyor.
E, tabii ona kalı, ona şey var onun.
Sanki, sanki ona bir yer kalacak oradan.
Neyse bir kele bakalım bakalım kele gösterelim.